Bugün aynı zamanda Hocalı katliamının da yıl dönümü. Hocalı katliamı Karabağ Savaşı sırasında 1992 yılının 25 Şubat'ını 26 Şubat'a bağlayan gecesinde Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında yaşanan ve sivil Azeri vatandaşlarının Ermenistan'a bağlı kuvvetler tarafından toplu şekilde şehit edilmesi olayıdır.
Yukarı Karabağ'ın Hocalı kasabasında düzenlenen elim saldırıda 106'sı kadın, 63'ü çocuk ve 70'i yaşlı olmak üzere toplam 613 masum Azerbaycan vatandaşı şehit edildi. Bu katliamda 76'sı çocuk, 487 kişinin yaralandığı, 1275 kişinin de Ermenistan güçlerince esir alındığı belirtiliyor. O tarihten bu yana kayıp olan 150 kişinin akıbeti ise öğrenilemedi.
İngiliz derin devletinin klasik kahpeliklerinden bir tanesi. Ermenileri kullandılar. Katilleri tek tek tespit edip hepsinin cezalandırılmasını talep ediyoruz. Ve alınan topraklarının derhal geri iade edilmesi istiyoruz. Ermenistan'dan da Azerbaycan'ın arasındaki sınırların kaldırılmasını, yani pasaport ve vizenin kaldırılmasını istiyoruz. Türkiye ile de. Şehitlerimize Allah'tan rahmet istiyoruz. Allah gani gani rahmet etsin şehitlerimize.
İnşallah. İnşallah.
Ailelerine de Cenab-ı Allah'tan sabrı cemil istiyoruz.
İnşallah.